Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. iki Haziran Pazartesi günü bugün. Şöyle fincanınızı görün. Çığlık çığlığa sevinçten uçacaksınız on beş gün içinde. Muhteşem gelişmeler olacak. <clears throat> Ondan sonra bir yola gideceksiniz. Şu an yüzünüze bakmayan kişiler daha onlar için daha kıymetli olacaksınız. Şu an yüzünüze bakmıyorlar ama kıymetli olduğunuzun farkına varacaksınız. Bir halka çıkmış. Ya alıyorsunuz ya veriyorsunuz. Üstünüzdeki o bunalımdan, stresten kurtulacaksınız. Hiç durmadan bir kapınız çalacak sizin. Hiç durmadan bir kapınız çalacak. Gelen giden, gelen giden, yani bir şeyler gelip gidecek hanenizin içine. Eski defterler açıldığı zaman hem sizde bir huzursuzluk oluyor hem de karşınızdaki kişilerde huzursuzluk oluyor. Uzaklardan selam gönderecek birisi var size. Kendi işini <clears throat> kendi işini kendi elleriyle bozmuş bir bayan yüzü çıktı. Yolunda giden her şeyi sanki bir şey olmuş, tersine dönmeye başlamış. Böyle bir saatlik bir yola gideceksiniz. Ailecek gideceksiniz, aynı gün yine geri döneceksiniz. Şapkalı birinden çok çok iyilikler görmeye başlayacaksınız. Hakkınız olan parayı nasıl alacağınızı düşünüyorsunuz şu an.
Birilerinin çok gizli sırları var sizin içinizde. Damarınıza basarlarsa bütün gizli sırları ortaya dökeceksiniz. Çünkü üstünüze geliyorlar. Kendinizle artık gurur duyma ve övünme zamanınız gelmiş. Üç tane konu üstünde yaralısınız. Üç tane bir şeylerde e, çok fazla yara almışsınız gibi. Çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız artık. Çalıştığınız emeklerin karşılığını alacaksınız. Bir akraba ziyaretleriniz de olacak aslında. Bir akraba ziyaretleriniz olacak. İtiraf edecek. Telefon açacak. Bir şeyleri itiraf edecek. O telefona şok olacaksınız. Özür dileyecekler. Sanki ayaklarınızın ucuna sanki böyle eğilmiş kişiler var. Sanki böyle mesleğinizle alakalı bir tahta oturacaksınız ki öyle böyle değil. Yani işiniz çok kuvvetli olacak. Sizi verdiğiniz bazı iyilikler, yaptığınız iyilikler, verdiğiniz sadakalar koruyor, koruduğunun farkındasınız. Koruyor da. <clears throat> Aslında belki çok farklı bir şeyler yaşayacaktınız ama korunuyorsunuz. Bir halkanın içindesiniz. Güçlülüğünüzü bir kere daha görecekler sizin. Yapılan yanlışları artık e, kaldıramıyorsunuz. Bugün affediyorsunuz, yarın aynısını yapıyor. Bugün affediyorsunuz, yarın aynısını yapıyor. Tahammüller tükenmiş sizin.
Sanki bir erkek eli uzanıyor hanenizin içine. Sizi dipten zirveye doğru taşıyacaklar. Ayaklarınız yerden kesilecek. Mutlu haberleri duydukça, gördükçe ayaklarınız yerden kesilecek. Paranız yetmediği için bir yerlere gidemiyorsunuz. Yani bir yere tatile mi gideceksiniz, şehir dışına mı gideceksiniz ama e, paranız yetmediği için gidemiyorsunuz. İsteğiniz var, gitme isteğiniz. Bir mutluluğunuzu kurtulu, şey, kutlayacaksınız ailecek. Aranızdaki bağlar bu tarafa baktığım anda evliliğe giden bir yoldasınız. Aranızdaki bağlar daha çok sıkılaşacak. Şimdi kafanız rahatladığı için işlerinize daha çok vereceksiniz kendinize. Sanki karşınızda birisi ağlayacak ama ne yapacağınızı şaşıracaksınız. Bir anahtar çıkmış elinizde. Çok kısa bir zamanda <clears throat> anahtar sevinciniz olacak. Sen koşa koşa bir haneden çağrılacaksınız. Koşa koşa o haneye doğru ilerleyeceksiniz.
Ne kadar sizin hırslı olduk, olduğunuzu görüyorlar aslında. Sizin ne kadar hırslı, ne kadar gayretli, ne kadar tuttuğunu kopartan, ne kadar kararlı olduğunuzu gören kişiler var. Sizi yönetemiyorlar ve bununla da gurur duyuyorsunuz. Evet, yanlış olan bir şeyler varsa o yanlıştan geri dönüyorsunuz ama kendinizle de gurur duyuyorsunuz. Bir dükkan açma gibi bir düşüncesi olan bir genç bir erkek yüzü çıktı. Aslında çok eğitimini çok güzel başarıyla ilerletmiş ama ya bir yer tutturamadı ya başaramadı ama bir dükkan açacak bu kişi. Bir dükkan açacak, üç dört yıl işletecek, ondan sonra belki geri çekilebilir. Bir koyun geliyor size. Bir koç gibi, bir koyun gibi. Bir koç gibi, bir koyun gibi bir şey getirecekler size. Bu sürpriz olacak, kapınıza gelecek. Bu da kurbanda. Kıymet verildikçe, değer verildikçe şımarmayacaksınız. Yani şımarma şeyini, e, huyunuzu ortadan kaldıracaksınız. Bir bayan vesile olacak sizin işe girmenize. Yani iş bağlantınızı o sağlayacak gibi gözüküyor. İ harfi var isminde, soy isminde. Beş kişi oturmuş şu an sizi konuşuyor. Bayanlı erkekli sizin haneniz konuşuluyor. Burada güçlü olan kişinin yanında olacak herkes. Ne zaman siz dibe vursanız sizin yanınızda hiç kimse olmamış. Ne akrabalarınız ne çevreniz. Ama ne zaman ki o gücü kazanmışsınız, bütün herkes sizin yanınızda şu an. Güçlünün yanında. O yüzden güçsüzlüğe tahammülü, tahammülünüz yok. Bir araba gibi, bir motor gibi değişik bir şey alacaksınız. Çok pahalı olmayan bir şey alıyorsunuz. Kapınızın önüne geliyor.
Sanki sizin için çalışıp çırpınacaklar. Parça parça hanenize paralar girecek. Ama bir hasta için de üzülüyorsunuz. Bir hasta için çok çok üzülüyorsunuz. Karşılıklı bir imza atacaksınız. Karşılıklı bir imza atacaksınız. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Moral bozukluğundan işinizi de yapamıyorsunuz. Görüşmek istemediğiniz kişilerle mecburen bir araya geliyorsunuz. Görüşmek istemediğiniz kişilerle yüz yüze gelişiniz birazcık size ağır koyuyor diyeyim. Sizin için iyisi ve güzeli olacak. Sizin için iyisi ve güzeli olacak ve kaliteli bir şekilde yaşamaya başlayacaksınız. Elinizden alınmadık bir şey kalmamış sanki. Yani sizin ee, <clears throat> fırsatlarınızı mı, elinizdeki fırsatları, dükkanınızı, evinizi, paranızı, bazı şeylerinizi mi aldılar? Sanki maddi yönden olan konularda gözünüzde bir yaş çıkmış. Evet, mesaj çekseniz de cevap alamadığınız bir erkek yüzü çıktı. Görüyor, cevap vermiyor. Ama artık bu gibi tanışmalara da, tanışmalardan da bıkmışsınız. Başlıyorsunuz, bitiyor. Başlıyorsunuz, bitiyor.
Heyecanlı heyecanlı size bir şeyleri anlatmaya çalışan bir bayan var. Neyin olup bittiğini anlatmaya çalışıyor sanki. Bir yoldan genç bir erkek geliyor misafir olarak hanenizin içine doğru. Sizin dibinizdekiler size el olmuş. Kendinizi güvende hissetmiyorsunuz. Aynı hanedesiniz ama sizi bir koruyup kollayan bir kişi yok. Sizi savunan bir kişi yok. Yani bir şey olsa bu da beni bana bir tekmeyi vuracak diye düşünüyorsunuz. Bu hisse kapılmışsınız. Sanki kafanızda bir kral taçı gibi böyle bir taç olmuş. Ya yönetici olacaksınız ya kendi işinizi yöneteceksiniz. Yani orada bir iş gücünüz çok fazla olmaya başlayacak. Ağzınızda böyle bir fermuar var. Ne kimseye bir şey söylüyorsunuz, ne de arıyorsunuz, ne de mesaj çekiyorsunuz. Ama bir avukatla işiniz olacak. Yani bir sıkı duruşunuz var orada. Bazı işlere sizi soktuğu için, bir erkek vesile olduğu için ona çok kızıyorsunuz. Yapmayacağınız bir işleri yapmaya başlamışsınız. Başınıza sanki gelmedikler kalmamış gibi. O yüzden o erkeğe çok çok kızıyorsunuz siz. Sizi ayaklarınızdan böyle aşağıya doğru çekmeye çalışan kişiler var. Şüpheyle yaşamaya bıkmışsınız artık. Ama o şüpheyi ne zaman içinizden attınız ferahlığa doğru ilerleyeceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.